Kargolarımı verdim. Şimdi eve gidiyorum. Bakalım neler bulacağım. Allah'ım, ilk defa postane boştu. Yani on beş dakika bekledim. İstanbul genelinde böyle merkez olmayan yerlerde postaneler çarşamba ve perşembe açık sadece. O yüzden aşırı sıra oluyor. Elektrik, su faturası yatırıyorlar. Hadi bakalım başlayalım. Ne var ne yok. Ne bulursak şansa. Ha teyze dikkat et. Teyzeye de orada yardım ettim. Postanede işlemleri bilmiyormuş. Allah'ım. Al, gördün mü ganimeti bak. Teyzeye iyilik yaptım. Ah. Vallahi billahi yemin ederim. Gel gel. Şunu da alacağım tabii ki. Yemin ederim aylardır tencere tava bulamıyordum. Teyzeyi ev sahibi kandırmış. Deprem sigortasını, deprem sigortasını teyzeye yaptırmış. Teyze de evden çıkacak. Kadını kandırıyorsunuz. Deprem sigortasını ev sahipleri yapmak zorunda bu arada. Kadın parasını alamıyor. Üç kuruş para almış maaş, onu da kiraya veriyor. Kadını soyuyor. Yani böyle insanlar sağlam insanlara denk gelse de akılları başa gelse. Yani yemin ediyorum sinir oluyorum. Şu kadından nasıl alıyorsun ya? Şu kadından nasıl alıyorsun? Gel bakayım seni de bir kıralım. Korkma korkma benim. <laughs> Gördün mü? İyilik yap, iyilik bul. Gel bakayım poşetim. Tava tavadır yemin ederim. Aylardır bir şey bulamıyordum. Bir dakika. Yani tencere tava babında bulamıyordum. Kargo poşetlerim de işe yarasın. Gördün mü? Allah ne diyor? Ne yaparsan karşına çıkar. İyilikse iyilik, kötülükse kötülük. İyilik yaramıyorsa kötülük içinde boğulun. Hiç, hiç şuna da bir su bulursam kedilere su koyarım. Alayım. Seni de alacağım, unutmadım. Aman burada başka şeyler de var, dur. Yanıma da fazla poşet almadım. Poşet yok mu ya? Sen bir dur az. Bu daha mantıklı. Gel bakayım kız. Anam. Allah'ım biliyorum. Ben de seni seviyorum. <laughs> Annem çok sevinecek. Çok gezen mi bilir, çok okuyan mı? Çok gezen. Sende ne var? İh. Sen pissin, sen geç. Sen de kız, yoksa bir tane daha mı?
Gel bakayım. Lan kutu mu bu? Bir yerden ses geliyor ama. Yok be ya. Yokmuş. Sende ne var? Kız hadi belki bir tane daha tencere tabak çıkar. Allah'ım iyiliklerimin karşılığını hiç boş çıkartmıyorsun. <laughs> İyilik yapan iyilik bulur. O kadar kişiye yardım ediyorum. O kadar kişiye sıra veriyorum. Kadınların suratı beş karış. Niye? Ne gerek var? Aha bir şey daha geliyor galiba. Kız o ne? Hii. Kız bir dakika bir dakika. Bunun içinde bir şeyler var. Aha ilaçlar. Bunların da tarihi geçmediyse eğer alıyorum. Hemen şurada sağlık ocağı var. Hemen oraya veriyorum. iki bin yirmi altı dokuzuncu ay. Bakalım. İçinde var mı? Üç tane var. Gerek yok. Aa, bu çok iyi bir ilaç. Bu arada. iki bin yirmi yedi. Hemen onun da içine bakıyorum. Dolu. Alıyorum. Evet alıyorum çünkü bunlar depremzedelere yollanıyor. Şuradaki de sağlık ocağı. Herkes sağlık ocağına verebilir. Çok zor bir şey değil bunlar. Berazink. iki bin yirmi dokuz. İnşallah dolusundur. Tamam, sen de dolusun. Al bunu da. Hatta açıksa şimdi de verebilirim sağlık ocağına. Görüyor musunuz? Aha Dikloron'un jeli. Abi çok güzel bir ağrı kesici bu ya. Sen de geç. Şu Dikloron'un jeli kim bilir kaç paradır ha. Aha naprasyon. Bütün ülkeye verilen ağrı kesici ama hiç kesmez. Bir gram kesmiyor. Sen nesin? Bu da dolu bir krem. Tarih iki bin yirmi dokuz. Seni de alalım şekerim. Bekle. Ama Dikloron'u kendime alacağım. Diklo, Dikloron'un iğnesi de kremi de çok güzel bir ağrı kesici aslında. Şimdi sen o demirsin. Saat kordonu. Geç. Fomadin. Dolu mu? Bilmiyorum.
Dolu. Tarih iki bin yirmi yedi al. Seni geç Vermidon tablet. Tarih yedinci ay. yedinci aydayız zaten değil mi? Alma. Sigara. Naprasyon geç. Dur orada başka şeyler de var eminim. Gözlük. Fena değil. Belki satılır. Bu ne? Bilmiyorum. Seccade. Ah se- seccade. Allah'ım. Şunun güzelliğine bak. Ay bu atılır mı? Yemin ederim şunun güzelliğine bakın. Ay, yere koymayayım dur. Alıyorum alıyorum. Bunu da alıyorum. Bekle. Seni de şu poşete koyacağım. Yıkayacağım adam gibi. Camiye yollarım hediye olarak. Camiye de veriliyor. Her yere de veriliyor. Bu ne? Elbise. Aha çok güzel bir Nike. Spor. Beden M. M beden Nike'ımız oldu. Satılır mı? Satılır. Kaldım ya burada böyle. Kazak önemli değil. Aha Nike'ın altı mı bu da? Vallahi bu da altı. Takım olarak. Al al. Satılabilecek şeyler. Aha. Rodidom diye bir şey. Yağmurluk gibi. Yelek mi? Yağmurluk. Bunu almayacağım. Bunu da başka birisi satsın. Aç gözlülüğe gerek yok. Aha mont. Şişme mont. Alıyor musun elbiseleri amca? Elbiseleri alıyor musun? Tamam onlar benim yerdekiler. Orada bir şey yok, orada bir şey yok. Ben baktım. Yok yok toplamışlar. Al sen gene al. Ben çekeyim bunu. Aa burada ne güzel montlar var yepyeni. Defacto. Sapa sağlam ha. Şişme mont. Seni de alalım. Evet işime geleni alıyorum. Öyle diyeceksiniz evet. Evet çünkü herkes işine geleni alıyor. Ben de işime geleni alacağım. Bu ne kız? Kulaklık mı? Bu ne arkadaşlar? Kulaklık herhalde, bir bakacağım açacağım. Evet böyle de bir Bluetooth kulaklık çıktı. Alalım belki çalışıyordur. Sen de burada dur. Gel bir ya böyle. Aha bak amca kışlık güzel ha, belki giyersin. Kalın. Kadife. Al al bir şey olmaz ya. Al millet onları satıyor ya. Bunun ne olduğunu bilmiyorum ama bu da dolu. Tarih. Yok seni de bir alalım. Sende ne var?
Sen tişört, sen şurada kal. Al, belki alamayanlar olur. Onun için de buraya koyuyorum. Tamam. Hadi bakalım, gidiyorum. Yeterli.